Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kesirleri sayı doğrusunda gösterme konusunu öğreneceğiz. Kesirleri sayı doğrusunda gösterirken öncelikle benim için önemli olan ne? Kesirin çeşidi, yani basit kesir mi, bileşik kesir mi yoksa tam sayılı kesir mi olduğunu bildikten sonra rahatlıkla sayı doğrusunda gösterebilirim diyebilirim. Öncelikle birinciyle başlayalım. Basit kesirleri sayı doğrusunda gösterme. Öncelikle benim neyi bilmem lazım? Basit kesirin ne olduğunu bilmem lazım. Bakın bana ne diyor? Basit kesir payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir diyor. Şimdi o halde ben ne yapacağım? Kesrime bakacağım. Payı paydasından küçükse bakalım nasıl gösterecekmişiz? Kural olarak diyor ki basit kesirler sayı doğrusunda bir iki sayı arasındadır. Hangi iki sayıdır o? sıfır ile bir arasındadır. Nasıl yani? Yani diyor sayı doğrusunu çiz. Çizdikten sonra sıfır ile bir arasını, çünkü basit kesir neydi? Bir bütünü parçalardı. E bir bütünü parçalayacaksa sıfır ile bir arasındaki o bir bütünlük parçayı ne yapacağız? Ayıracağız ve kesrimizi göstereceğiz. Şimdi ne yapalım? Örneğimize geçelim. Örnek iki bölü üç kesrini sayı doğrusunda gösterelim diyor. Çizelim sayı doğrumuzu. Şöyle uzunca. E, arayı açacağım. Şöyle yapacağım. Şurası sıfır olsun. Şurası bir olsun. sıfır ile bir arasında çizeceğim. Neden? Çünkü iki küçüktür üçten. Yani pay paydadan küçük. Bu halde basit kesirdir ve basit kesir olduğu için sıfır ile bir arasında göstereceğim. Peki sıfır ile bir arasında kaç parçaya ayıracağım? üç parçaya ayıracağım. üç parçaya ayırmak için şöyle iki tane çizgi çektiğimde bakın bir, iki, üç tane ne oluşmuş oldu? Arada parçalarımız oluşmuş oldu. Peki ben bu parçaların kaç adımını gideceğim? Bakın kaç adım gideceğim de ilk kısımda yazıyor. Sıfırdan başla ve iki adım git diyor. Yani bir, iki. Burası neymiş işte benim için? iki bölü üç kesrinin sayı doğrusundaki yeri olacakmış diyeceğiz. İşte basit kesirleri sayı doğrusunda gösterme bu şekildeydi. Şimdi sıradan tam sayılı kesirleri sayı doğrusunda gösterme var. Ama öncelikle neyi bilmem lazım yine? Tam sayılı kesirin ne demek olduğunu bilmem lazım. Bir tam sayı ve kesirden oluşan kesirlere ne diyeceğiz? Tam sayılı kesir diyeceğiz. Tam sayılı. Çünkü önünde ne var? Sayısı var. O halde ne yapacağız? Bu kesirlere tam sayılı kesir diyeceğiz. Kural olarak ne diyor? Kural olarak diyor ki birinci adımda sayı doğrusunda tam kısım kadar git. Sonrasında bulunan aralığı kesirin paydası kadar parçalara ayır ve payı kadar git. Hemen örneğimize geçerek burada ne demek istediğini bir anlamaya çalışalım. Ne yapıyor? Öncelikle üç tam bir bölü iki kesrini sayı doğrusuna gösterelim. Önce sayı doğrusunu çiziyorum.
Şöyle sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde devam etsin. Ne yapacak? Diyor ki önce tam kısım kadar git. Tam kısım ne? üç. bir, iki, üç tama geldi. üç tamdan sonraki aralığı iki parçaya bölmem gerekecek. Bölelim. bir, iki parça. Bunun kaç adımını gitmemi istiyor? Bir adımını gitmemi istediği için ne yapacağım? Şöyle bir adım geldiğimde şurası üç tam bir bölü iki kesri olmuş oldu. Sayı doğrusunda üç tam bir bölü ikinin yeri üç ile dört arasındaki şu bölge olmuş olacakmış diyeceğiz. Sırada bileşik sayılı kesri sayı doğrusunda gösterme var. Şimdi yine ne yapacağız öncelikle? Tanımına bakacağız. Payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük kesirlere ne denirmiş? Bileşik kesir denirmiş. Bileşik kesir. E o halde ben bir kesre bakacağım. Ya payı paydasına eşit olmuş olacak ya da payı paydasından büyük olmuş olacak. Bu kesirleri sıralarken sayı doğrusunda gösterirken bakalım nasıl yapacakmışız. Kural olarak diyor ki ilk başta bileşik kesir tam sayılı kesre çevrilir. İkinci olarak da tam sayılı kesri nasıl sayı doğrusuna gösteriyorsan o şekilde sayı doğrusuna gösterirsin diyor. Ama benim burada şunu bilmem lazım. Bileşik kesir tam sayılı kesre nasıl çevrilir? Bu notumuz şurada kalsın. Öncelikle bunu bir öğrenelim. Bakalım bileşik kesri tam sayılı kesre çevirirken bileşik kesir nedir? Şöyle A bölü B şeklinde bir kesirdir, doğru mu? Ne yapacağız biz? Bileşik sayılı kesri tam sayılı kesre çevirirken payı paydaya bölme işlemi yapacağız. Bölelim. A bölü B bölüm C çıkacak ve kalan D olsun. Şimdi buraya biz tam kısım diyeceğiz. B'ye payda, D'ye pay diyeceğiz. O halde yeni oluşan kesiri şuradaki kısımlardan alacağım. Tam kısım ne? C tam D bölü, çünkü pay D, payda da B, D bölü B. Hemen bunu bir örnekle açıklayalım. Örnek. Mesela yedi bölü üç olsun. Bakın baktığımız zaman yedi bölü üç, yedi üçten büyük olduğu için bileşik kesir olduğunu anladım. Tam sayılı kesre çevirirken nasıl çevireceğiz? yediyi üçe bölme işlemi yapacağız. yedide üç, iki kere, iki kere üç, altı, kalan bir. Yazıyorum, burası payda. iki tam kısım.
bir neydi benim için? Pay kısmıydı. O halde yazalım. iki tam bir bölü üç diyeceğiz. Çünkü pay bir, payda üç. iki, bir bölü üç. iki tam bir bölü üç kesri oluşmuş oldu. Bir de bunun tam tersine çevrilmesi var. Yani şu şekilde verilen bir tam sayılı kesri bileşik kesre nasıl çeviririz var. Onu da şöyle açıklayacağız. Farz edelim ki x tam y bölü z diye bir kesrim var. Biz bu kesri bileşik sayılı kesre çevirirken şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki z ile x'i çarp. Daha sonra şuradaki y'yi üzerine ekle diyeceğiz. Nasıl yani? Yine bir örnekle açıklayalım. Örnek beş tam iki bölü dokuz olsun. Ne yapacağız biz burada öncelikle? dokuz ile beşi çarpıp ikiyi üzerine eklememiz gerekecek. O halde işlemlerimize devam edersek dokuz kere beş kırk beş, ikiyi de üzerine eklersem ne yapacak? kırk yedi bölü, bakın payda aynen kalıyor dokuz, kırk yedi bölü dokuz şeklinde çevrilecekmiş diyeceğim. Şimdi artık bileşik sayılı kesri sayı doğrusunda göstermeyi öğrenebiliriz. Diyor ki öncelikle bileşik sayılı kesri tam sayılı kesre çevir. O halde çevirelim. Ne yapacağız? dokuzu beşe bölme işlemi yapacağız. Yapalım. dokuz bölü beş. dokuzda beş. Bir defa. Bir kere beş. beş çıkardım. Kalan dört. Ne yapacağız buradan sonrasını? Payda, tam kısım. Burası ne? Pay olmuş olacak. Artık yeni oluşan kesrimi yazıp sayı doğrusuna gösterebilirim. bir tam dört bölü beş. Hemen sayı doğrusunu çiziyorum. Yine şöyle sıfır, bir, iki, üç şeklinde gideceğim. Tam sayılı kesirlerde ne demiştik biz? Öncelikle tam kısım kadar gidilir sıfırdan başlanıp. O halde bir adım geldim, şuradayım. Sonraki aralık yani bir ile iki aralığına geldim. beş parçaya ayrılıp dört adım gidilecek. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayırdım ve dört adımına gideceğim. bir, iki, üç, dört. Neresiymiş? İşte tam şurası. bir tam dört bölü beş kesrine karşılık geliyormuş diyeceğim. İşte kesirleri sayı doğrusunda gösterme konumuz bu kadar. Konuyla ilgili sorularınızı çözüp çözemediğiniz soruları Instagram hesabımdan ulaştırabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, gönderileri beğenmeyi unutmayın. Kolay gelsin.